Merhaba, ben senin adını hala bilmiyorum. Defterime yazmam lazım.
Gizemciğim rahatsız etme abi.
İşaretleri takip edeceksin. Elektrik almıyorum oradan sana doğru.
Sizin bugün burada olmanız tesadüf değil. İşaretleri takip ederek geldiniz. Belli.
Adamcağız çok yalnız be abi. Can yoldaşı olduk işte.
Gördün mü bak, kimse anlamadı da küçücük bir kızcağız bunu sesi vermiş.
Ümitlendiriyorsun beni. Ben her şeyi hazırladım kendimi, tamam mı? Sen böyle yaptıkça ben bin kere üzüleceğim. Bırak bitsin, tamam mı? Bitsin, bir kere de bitsin. Gücüm yok benim.
Uyandırmak için bir masal anlatıyorum sana. Dünyadaki bütün masalların aksine. Bu uyanınca okunacak bir masal. Bizim masalımız. Dünyanın tüm masallarının tersine.
Kızın ruhu benimkiyle takas edilecek. Başka yolu yok.
Bir iyilik perisi tanıyorum ben. Neredeyse kanatları eksik. Hatta diyelim ki kanatları bile var. <laughs> Peki kanatları olmasın.